Koysun. Ama düşünmedi ki sen bir imparatorluk bakiyesisin. Senin içinde yetmiş iki buçuk millet var. Şimdi şu Anadolu'da öyle insan vardır ki aslı Moğol'dur. Türkleşmiş, Müslümanlaşmış. Sen imparatorluk varisisin. Irk üzerine devlet kurarsan, aha bugün karşına çıkan Kürt-Türk mücadelesi çıkar. Bu hem milletin inancına aykırı bir dava, hem de tarihi realiteye aykırı bir dava. Çünkü bir imparatorluk varisi ırkçı bir devlet olamaz. Olursa böyle olur. Olursa böyle olur. Demek oluyor ki bugünkü Kürt-Türk çatışması İslam'ın zaafa uğratılmasının ve Mustafa Kemal'in bu ırkçılığı sebebiyle Kürtlere zulmedilmesinin bir reaksiyonudur. Bundan dolayı P K K'yı mazur görecek değilim. Masum insan öldürmek, devlete kızıp, rejime kızıp da hiç günah olmayan bir adamı öldürmeye hiçbir Müslümanın vicdanı razı olmaz. Ama o işi yapan adam da sağlam Müslüman olsa onu yapmaz. Ahiret korkusu olan adam sokaktaki masum insanı bombalamaz. Bunların yaptığı hiçbir şey yapmaz. Ama sen dini zayıflatırsan Türk'ten de ırkçı çıkar, Kürt'ten de ırkçı çıkar. Ve herife de zorla sen Türk'üm dettirirsen böyle de isyan ettirirsin. Bu görüşler Türkiye'nin realitesine uymaz. İmparatorluk mirası olan bir devlet, gerçi onu reddetti ama her şeyiyle, fiilen bu böyledir. Hala bizi Avrupa'da fesle çiziyorlar. Şapkayla çizmiyorlar. Türkiye'yi temsilen Heathrow havaalanında underground'a gidersin. Havaalanının altında underground vardır. Dünyanın bütün şehirlerini, ülkelerini duvarlara resimlerle çizmişlerdi. Mesela Paris'i Eyfel Kulesi resmeder. Amerika'yı efendim Hürriyet heykeli sembolize eder. Her ülkeye bir şey yapmıştır. Türkiye Sultanahmet Camii'ni yapmış. Yani Mustafa Kemal'in kabrini yapmamış. Ve Türkiye'de bir türkü de çizerlerse fesli çizerler. Mustafa Kemal'in silindir şapkası Türk'ü temsil etmez. Gavuru ve gavurluğu temsil eder. Onda var. Seni ondan tefrik eden hususa bakıyor. O cami tefrik ediyor seni. O fes tefrik ediyor seni ondan.
<coughs> Kaldı ki haç taksan Avrupalıya makbul olamazsın. dört yüz sene dayak atmış senin ecdadın onlara. Bunu unutamazlar. Sen Hristiyan olsan bile seni hoş görmezler. Amerika'da zencilere mahsus bir mezhep kurdular. Bak zenciyi Hristiyan yapıyor, mezhebine kabul etmiyor. Baptist mezhebi. Papazı da zenci, cemaati de zenci. Ya sen hani din kardeşin oldu ya? Hazreti İsa'ya senin gibi Allah diyor. Kilisene niye bu siyah adamı kabul etmiyorsun? Ona ayrı mezhep kurmuş. Emin olun biz de Hristiyan olsak bizi kiliselerine kabul etmezler. Haç taksak kabul etmezler. O halde niye ben buna yaranmaya çalışayım? Sen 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 ben benim. Kaldı ki ben aklen de vicdanen de davamın hak olduğuna inanıyorum.